Arkadaşlar bugünkü dersimde Excel'e bir giriş yapacağız. Excel'e giriş yaptıktan sonra Excel'deki bilgilerimle Word bilgilerimi nasıl birleştiriyorum bunu size göstermek istiyorum. İlk önce Excel üzerinde iki konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz tüm kutucuklara hücre denir ve bu kutucukların her birinin bir ismi vardır. Sol tarafta, şu üst tarafta gördüğünüz gibi bu A1 hücresidir. Şurayı tıkladım, bu G7 hücresi. Şurayı tıkladım, bu E4 hücresi olarak karşımıza çıkmaktadır. Örneğin buraya bir yazı yazdığım zaman bunu bakın şurada değer olarak gözükmekte. Bunun bir yansımasını yapmak istediğim zaman eşittir diyorum. Hücrenin ismini yazıp Enter'a bastığım zaman bakın karşıma bunun değeri yansıması geldi. Biz genelde Excel'de bu yansımalar üzerine işlem yaparız. İkinci olarak da işlem yaparken, fonksiyonel işlemler yaparken muhakkak eşittirle başlamak zorundayız. Şimdi küçük bir örnek yapalım. Örneğin buraya adı diyelim. Şuraya soyadı diyelim. Buraya faturası diyelim. Şuraya fatura 2 diyelim. Fatura 2 diyelim. Şu kısma işte toplam değer diyelim. Şimdi arkadaşlar, örneğin bir şahıs üzerine işlem yapacağımız zaman birkaç şahıs üzerine, örneğin isimlerini yazıyorum. İsmi Mete ERDOGAN. Burada fatura değeri 1000 lira olsun. Şurada fatura değeri 2500 lira olsun. Toplam değerini biraz sonra yazalım. İkinci şahsı yazalım. İşte Elif olsun. Soy ismi Mirsu olsun. Fatura değeri 1523. Şunun ikinci fatura değeri 2690 olsun. Şuraya başka bir şahıs yazalım. Muratan, soy ismi İrfan olsun.
Pardon, İrfan. İrfan olsun. Faturası 3574. Diğer faturası 4 olsun. Bir başka arkadaşımızı yazalım. İşte Mehmet olsun. Soy ismi Metehan olsun. Fatura değeri olmak üzere. Diğer fatura değeri, ikinci fatura değeri. Son olarak da Meryem olsun. O da ERDOGAN olsun. Şunu arkadaşlar Okan yapayım. Evet. Bunun da fatura değeri 2654, 1598 olsun. Şimdi arkadaşlar şu değerleri yazdık. Örneğin şu eğer uzun bir soy isim olsaydı, şunun altında kalmış olsaydı bunları düzgün bir hale getirmek için şu üçgeni seçip A ile B'nin arasındaki çizgiye gelip tık tık dememiz yeterliydi. Bakın çok nizami bir hale geldi. Toplama işlemi yaparken daha önceki şeyin başta söylediğim gibi eşittirle başlıyoruz. Eşittir dedikten sonra C2 ile D2'yi toplayacağız. Buraya C2, bakın C2'yi seçtiğim zaman mavi şekilde gösterdi. Artı D2 yazdım. Bakın onu da kırmızı şekilde gösterdi. Bu şu demek, bunlar üzerinde işlem yapıyorsun demektir. Ve renkleri de gösterdiği için hangi hücrenin nerede olduğunu görebilmekteyiz. Biz bu işlemi şöyle de yapabilirdik. Mouse'umuzla seçip C2'nin kendisi buraya gelir. Artı bunu seçtim. Bakın hangi hücrenin başındaysam üzerinde sanki karıncalar geziyormuş gibi işlem yapıyor. Enter'a bastığım zaman toplama işlemini yaptı. Biz üçüncü olarak toplama işlemi veyahut da herhangi bir matematiksel işlem yapacağımız zaman fx'i kullanabiliriz. Bakın burada toplama mı, hangi kategorilerine göre hangi işlemi yapacağımız burada belli. İşte tümü dediğimiz zaman bütün hepsi karşımıza çıktı. İşte matematiksel mi, metinsel mi işlemleri burada yapabiliyoruz. Örneğin şuraya tümü diyelim. Biz alfabetik olarak, hadi matematiksel diyelim. Alfabetik olarak çıkıyor bunlar. T harfine inmemiz lazım. Şurada T harfine geldim.
Ne var arkadaşlar? Şurada toplama var. Bakın şurada ne işlem yaptığı yazmakta. Hatta bu kısımda anlamazsanız şuradaki mavi yeri tıkladığınızda bununla ilgili yardım seçeneği açılır ve bunun ne işe yaradığı, bu fonksiyonun ne işe yaradığını size birebir anlatır. Excel kullanıcı dostu bir programdır. Bakın toplama işlemi, hatta bakın buraya bir örnek vermiş. Nasıl yapıldığına dair toplamanın işlevini anlatmış. Örnekleriyle beraber anlatabilmekte. Yani takıldığınız yerde bu fx'in şu özellik kısmını, ne işe yaradığını, biraz Türkçesi kırıktır. Yani anlaşılması zor ama yine de güzel bilgiler veriyor. Şunu tıkladım. Bir dakika arkadaşlar, şurada eşittir diyeyim. Pardon, özür dilerim. Yanlış yeri seçmişim. Fx, şuraya geldim. T harfine basıyorum. Pardon, T harfine basıyorum. Toplama yerine başka bir şey. Şurada topla seçeneği seçtim. Tamam dedim. Şimdi toplayacağım şeyleri burada seçiyorum. Bir, sayı 1. İkincisi geldim. Sayı 2'yi seçtim. Bakın şurada bize görsel olarak göstermekte arkadaşlar nasıl olduğu. Tamam'a bastığım zaman bakın toplama işlemini yaptı. Şimdi Excel'in güzel taraflarından bir tanesi, üzerine geldiğim zaman şurada işlemi ne yapabilmekteyiz? Görebilmekteyiz. Bakın diğer formüle bakalım. Burada da bu şekilde karşımıza çıktı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Topla. Peki diğerlerini de toplayacağız. Nasıl yapabiliriz? 3 farklı şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz şuradaki küçük bir karecik var sağ alt tarafta. Buna tık tık yaptığınız zaman, ben en çok bunu kullanırım. Aşağı doğru inebilir. İsterseniz ucundan tutup aşağı doğru çekebilirsiniz. İsterseniz bunu kopyalayıp kopyaladıktan sonra şu kısımlara yapıştırabilirsiniz. Benim en çok kullandığım şey, şuraya gelip tık tık yaptığım zaman aşağı doğru bütün toplamaları yaptı. Ve toplamaları yaptığında bakın şuradan üzerine iki kere tıkladığım zaman görebilmekteyim. Şimdi konumuzla alakası yok ama dört işlemi de göstermek istiyorum. Örneğin şuraya fark diyeyim. Fark diyeyim. Fark işlemini hemen hızlı bir şekilde yapıyorum. C2 eksi, matematikte kullandığımız eksi D2, Enter'a bastım. Şimdi şu ikisini çıkartmak için aşağı doğru çekiyorum. Bakın fark işlemini yaptı. Bölme işlemini yapalım. Bölme dedim arkadaşlar.
Bölme işlemi eşittir. Birinci fatura ile ikinci faturayı böleceğim. Bunda bir anlam aramayalım. Sadece bölme, toplama, çıkartma işlemi nasıl yapıldığını göstermek istiyorum ve çarpma işlemini. Şuraya da çarpma diyelim. Çarpma işlemi de eşittir dedikten sonra arkadaşlar yine C2, bu sefer yıldız kullanıyoruz arkadaşlar. Diğer hücreyi ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Şöyle aşağı doğru indiriyoruz. Fakat burada hoşumuza gitmeyen bazı yerler var. Bunlardan bir tanesi şunlar çok uzun olduğu için baktığımız zaman ne kadar olduğunu okuyamıyoruz. O yüzden bu kısmı seçip şurada görmüş olduğunuz virgül stilini tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi binlik ayıracı ve virgülü koymakta. Bunu virgül kısımlarını silmek için bakın burayı tıklıyorum. Virgül kısımlarını sildim. Binlik ayıraçlar burada. Gördünüz mü? Gayet güzel oldu. Yine aynı şekilde bakın buradaki virgüller, birisi virgülden sonra bir hane kullanmış. Diğeri virgülden sonra 4-5 hane kullanmış şeklinde değişmekte. Ben bunları normal düzgün bir şekilde belli bir formatta göstermek için şunu tıkladığım zaman gayet nizami oldu. Şunu tekrar seçip A ile B'nin birleştiği yere geldiğim zaman bakın gayet düzgün bir şekilde oturmuş oldu. Şayet bize derlerse ki şuraya bir sütun ekle, sağ klik yapıp ekle diyebilirim. Geri aldım işlemi veya şu kısımda giriş kısmında ekle kısmı var arkadaşlar. Şu şekilde ekleme işlemlerini yapabilirim. Ne yapıyorum? Şuraya bir sütun ekle diyebilirim. Aynı şekilde satırı da eklerken buraya gelip sağ klik yapıp ekle diyebilirim. Veya yine aynı şekilde burası seçiliyken şuraya gelip ekle tıklayıp buraya sütun satır ekleyebilirim. Ben şuraya bir tane sütun ekleyeyim. Sütunu ekledim. Şuraya geldim. İşte sıra no diyeyim. Sıra no dedikten sonra bunu 5 tane kayıt var. Bunun 5 tane kayıt olduğunu düşünmeyelim. 155 tane veyahut da 1500 tane kayıt olduğunu düşünelim. Hepsini 1, 2 diye yazmamız doğru bir şey değil. Bunu yazdıktan sonra şu kısma gelip aşağı doğru çektiğimiz zaman veyahut da tık tık yaptığımız zaman bütün sayıları ne yaptı arkadaşlar? Buraya yerleştirmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi toplama, çıkartma, çarpma, bölme işlemlerini yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar bunu kaydediyorum. Dosya, farklı kaydet, masaüstü. Buna masa üstüne müşteriler diye kaydediyorum.
Kaydet. Masa üstüne müşteriler olarak kaydettim. Amacım şu. Burada 5 tane olmasında 50 tane olduğunu düşünün. Veyahut da 500 tane olduğunu düşünün. Bu müşterilerimize biz adını, soyadını yazarak fatura miktarlarını ve toplam bedelini göstermek ve yollamak istiyoruz. Bunun için yapacağımız işlem nedir? Bunu göstereyim size. Şu Excel'i buradan kapatıyorum. Veyahut da şimdilik açık kalsın. Şuraya geldim. Microsoft Word'u açıyorum. Alfabetik olarak aşağıya doğru geldim. Microsoft Word burada. Tıkladım, açıldı. Şimdi buraya müşterim için hazırlayacağım dokümanı yazmaya başlıyorum. İlk önce ne yapıyorum? Her zamanki gibi bir ayarlama yapıyorum. Bu sefer yazı tipi Arial olsun. Şuraya A harfine bastım. Arial'i seçeyim. Şöyle aşağıya doğru alfabetik, bakın Arial'i seçtim. Büyüklüğü biraz 12 punto olsun. İki yana yaslı olsun ve 1,5 satır aralıkla bir belge hazırlayayım. Tab tuşuna bastım, yazıyorum. Sayın. Biraz daha büyüteyim. Sayın dedikten sonra arkadaşlar buraya bir boşluk bıraktım. Enter'a bastım. Tekrar tab tuşuna bastım. Sayın. Adı soyadı yazacak oradaki Excel'deki ad soyadı buraya yazdırmayı planlıyoruz. İsmini belirttikten sonra kurumumuz tarafından yapılan incelemede sizin ödenmemiş iki faturanız bulunmaktadır. Birinci faturanız dedikten sonra boşluk bırakıyorum. TL virgül ikinci faturanız boşluk bıraktım. TL ve toplam borcunuz TL'dir.
Gereğini saygılarımla arz ederim. Şimdi Enter'a bastım. Şunu en sağa yanaştırdım. Şöyle diyeyim. A, B, C Limited şirketi. Ş, T. Şimdi bunu biz biraz düzenleyelim. Çok büyük bir sayfa. Sayfayı biraz küçültmek için sayfa düzenine geliyorum arkadaşlar. Düzen kısmından şurada boyut kısmına geldim. Boyuttan sayfayı örneğin yüksekliğini, hani büyük bir A4 olmasını istemiyorum. Biraz küçültmek istiyorum. Şunu inç boyutunda şöyle yapalım. İşte 5 inç olsun. Bakalım ne kadar küçüldü. Evet, biraz daha küçültebiliriz. Bunu arkadaşlar yine sayfa boyutunda 3 inç yapalım. Bakalım nasıl olacak. 3 inç. 3 inç de çok küçük oldu. En iyisi 4 inç yapalım. Hem de kağıttan tasarruf etmiş oluruz. Şuraya geldim. 4 inç olarak oluşturdum. Şu sayfayı bana borcu olan, kurumunuza borcu olan insanlara yollamak istiyorsunuz. Şurada tasarım kısmına geldiniz. Tasarım kısmına geldikten sonra arkadaşlar biraz da süsleyelim istiyorum. Kenarlık ekleyelim. Örneğin şöyle bir şey olsun. Şimdi gayet güzel bir görüntüsü oldu. Amacım şu. Daha önceden benim bir Excel'im vardı. O Excel'im neredeydi? Hemen bulalım. Müşteriler isminde bir Excel'im vardı. Şuraya geldim. Şurada benim bu müşterilerim var. Benim amacım buradaki müşterilerle bu belgeyi birleştirmek. Şimdi 5 tane, 55 tane veya 155 tane kişiyle şu belgeyi birleştirmenizi istiyorum. Eğer benim şu anda yapacağım posta gönderileri kısmını bilmezseniz bu sizin 4-5 gününüzü alır ve yanlış yapma ihtimaliniz çok yüksektir. Bunu kolay bir şekilde yapabilmenizin yöntemi şudur. Bunu kapatıyorum. Şu kısımda Posta gönderileri kısmına tıkladım. Burada adres mektup birleştirmeden şurada adım adım adres birleştirme kısmını tıkladım. Şu görmüş olduğum var olan belge üzerine işlem yapacağım arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Bir mektup zarfın içine olduğu için 6 adımda bu işlemi yapacağım. İleri dedim. Geçerli belgeyi kullanıyorum. İleri dedim. Var olan belgeler var. Bunu şirketinizden temin edebilirsiniz. Çalıştığınız yerlerden temin edebilirsiniz. Excel formatında. Şu şekilde göz at dedim. Şimdi masa üstünden müşterilerimin listesini buluyorum. Bakın müşterilerim, aç dedim. Aç dedikten sonra şu anda tamam dedim. Şu anda Word ile Excel birleşmiş halde. Daha sonra ileri diyorum. İleri dedikten sonra bakın imlecimi şuraya koydum. Ek ögeler kısmını tıklıyorum. Burada ilk önce adı yazsın. Kapattım. Bir boşluk bıraktım. Ek ögelere geldim. Soyadı yazsın. Ekle dedim. Kapattım. Şimdi ödenmemiş birinci faturanız diyor. Şu birinci fatura kısmına geldim. Ek ögeler dedim. Şuraya faturayı, birinci faturayı seçtim. Ekledim. Kapattım. Şu kısma geldim. İkinci faturanız diyor. Ek ögelere geldim. Fatura 2 dedim. Kapattım. Ve daha sonra toplam borcu da şurada yazacak. Tekrar ek ögelere gelip toplam borcu seçip kapattım. Şimdi arkadaşlar Excel'deki bilgileri nereden nereye yazacağını göstermiş oldum. İleriyi tıklıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi Mete Okan, işte buradaki Excel'de yazmış olduğumuz borçlar gözükmekte. Bunları adım adım gezebilirsiniz. İleriye dedim. Bunları isterseniz direkt ben yazdırabilirsiniz veyahut da şöyle baştan itibaren görmek için tamam dediğimizde bakın karşımıza bütün müşterilerimizle ilgili hesaplar ve hesapların dokümanımıza işlemiş halini görüp çıktısını alabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle görünümü kuş bakışı da yapayım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet nizami. Evet, Excel'e başlangıç yaptık. Bir Excel ile Word belgesini nasıl birleştireceğimizi gösterdik. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Bu videoda bu kadar diyelim.